Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Ankara Büyükşehir Belediyesi özellikle Konya yolunun ortasındaki refüjleri ağaçlandırmak için milyonlarca liralık kaynak harcadı. Ama bu güzel çalışma büyük bir skandalla bitti. Binlerce lira harcanarak ekilen ağaçlar bakımsızlıktan kurudu. Sonra yerlerine daha dayanıklı fidanlar dikildi ama sonuç yine hüsran oldu. Başkentliler ağaçlara bakmayan Büyükşehir Belediyesi'ne ise tepkili.
Sonuçta para kaybı. Bunları buraya getirmek bir külfet.
Ağaçların neredeyse tamamı öldü.
Mansur Bey ağaç dikti ama bakın diktiği ağaçlar kurudu. Yazık ya.
Ankara Büyükşehir Belediyesi kent genelinde başlattı yeşillendirme çalışmasını. Milyonlarca lira harcandı, başkentin dört bir yanına hatta Konya yolunun ortasında bulunan refüjlere bile ağaç dikildi. Ancak kısa süre sonra manzara işte bu oldu.
Bakın bu ağaç yeşil, bu ağaç tutmuş ama bu ağacı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hayır, yolu da